Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Has Cevher'in Lotus karnıyarık tenceresini tanıtmaya çalışacağım. 26 santim boyutunda, PFOA içermiyor. Alüminyum ve granit kaplama mevcut kendisinde. Evet, gördüğünüz üzere yani ilk defa iç tarafı da bu renkte olup da dışında böyle kabartmalı bir tencere görüyorum. Aslında benzetecek olursak kek kalıbına benziyor ama tencerede gayet de farklı bir duruş sergilemiş. Böyle bir dizayn. İç derinliği gayet iyi. Zaten büyüklüğü 26 santim. Kulpları yine farklı düşünülerek yapılmış. Gayet güzel, hoş. Alt tarafına bakacak olursak zaten genellikle artık çoğu tencere ürünlerinde alt kaplaması bu şekilde oluyor. Kapağına gelecek olursak nasıl oturuyor mu, tutuşu nasıl kapağında bir ona bakalım. Bu arada kapak dizaynı da gayet hoş, şimdi göreceksiniz. Hemen koyayım. Gördüğünüz üzere kapak dizaynı gayet hoş değil mi? Benim çok hoşuma giden bir dizaynı var. Kenarları camda farklı bir desen olarak üretilmiş. İlk defa bu kadar farklı bir tencere kapağı görüyorum. Gördüğünüz üzere farklı dizaynda olup oturması da tam. Bu arada onu da söyleyeyim. Oturma olarak tam oturuyor tencereye ve duruşu da gayet de güzel gözüküyor. Bir şöyle yandan da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.